Herkese merhaba. Bugün fındıklı acı badem kurabiyesi yapıyoruz. 500 gram fındığı rondodan ya da baharat öğütücüden toz haline gelene kadar çekiyoruz. Bu şekilde tüm fındıklarımızı hazırlıyoruz. Fındığımızı toz haline getirdik. Şimdi kurabiyemizi hazırlıyoruz. 4 adet yumurta akını karıştırma kabına aldık. Üzerine 3 çay bardağı toz şeker, yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edip katı bir kıvam alana kadar yüksek ayarda karıştırıyoruz. Bu şekilde katı bir kıvam alınca karıştırma işlemi bitirdim. İçine hazırladığım fındık tozunu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. İyice karıştırdık. Şimdi şekil veriyoruz. Şekil verirken dondurma kaşığı kullanacağım. Siz isterseniz kaşıkla da kullanabilirsiniz. Şu şekilde alıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Verdiğim ölçülerden 2 tepsi çıktı. Hazırladığımız kurabiyeleri önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 13 dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Şu anda çok sıcak. Yumuşak bir dokusu var. Bu nedenle iyice soğuması için bekletiyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. İyice soğuması için beklettim. İç kıvamını göstermek istiyorum.
Badem kurabiyesi tadında ve kıvamında çok lezzetli bir tariftir. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.